Kardeşlerim dizisindeki Tolga rolünü başarıyla oynayan, daha önce de birçok projede yer alan ve oyunculuğuyla dikkat çeken Berk Ali Çatal'ı Genç Yetenek Ödülünü alması için alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
KRİSTAL Şehir ve Başarı Ödülleri. Ratel Medya, Luna Medya işbirliğinde, Black Brain sponsorluğunda. Bu gece de şimdi ödül sırası Genç Yetenek Berk Ali Çatal. Berk Ali fotoğraf çekiyor şimdi, Ece Öner'den ödülünü aldı ve konuşmasını yapıyor inşallah.
Merhabalar. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Öncelikle beni bu ödüle layık gören herkese milyon kez teşekkür ediyorum buradan. Ama her şeyden önce benim için en önemlisi bugüne kadar bana destek olan, bugüne kadar benden desteğini asla esirgemeyen, her daim verdiğim kararlarda benim yanımda olan ve bana bunu gösteren aileme buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü de öncelikle onlara adamak istiyorum, annemle babama. Bugüne kadar yanımda oldukları için. Onun dışında da şu anda geçirdiğimiz zaman diliminde biraz sıkıntılı dönemler yaşıyoruz maalesef ki. Bundan sonra pandeminin, savaşların ve kadın cinayetlerinin olmadığı bir dünya diliyorum herkese buradan. Saygıyla ve sevgiyle kalın. Hepinizi öpüyorum. Çok teşekkür ederim.